Televizyondan hepinize gönül dolusu sevgiler, saygılar sunuyoruz efendim. Kayserimiz çok önemli bir kültür ve sanat etkinliğine sahne oldu. Özellikle Türk Edebiyatı'nın, Cumhuriyet dönemi Türk Edebiyatı'nın geliştirdiği büyük ustalar, büyük şairler Kayseri'de buluştu sevgili seyirciler. Biz de Kitabistan programını bu konuya ayırdık. Şu anda stüdyomuzda çok değerli konuklarımız var. Bunlardan birisi Cumhuriyet döneminin büyük ustası Üstad Bahaettin KARAKOÇ. Üstadım hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, yine efendim Leyla Gül VAROĞLU hanımefendi İstanbul'dan geldiler. Gerçekten şeref verdiniz. Hoş geldiniz efendim.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Ve Kayserimizden Emel DEMİREZEN hanımefendi. Emel, sen de hoş geldin.
Hoş bulduk hocam.
Evet, ilk önce isterseniz organizasyonun sahibinden başlayalım işe. Şimdi ben şöyle bir bakıyorum elimdeki listeye. 17 Haziran Cuma günü 19.30'da İl Kültür Müdürlüğü'nün salonunda bir şiir dinletisi var ama onun öncesinde davetlilerin gelmesi, intikali var ve ev sahipliği yaptınız.
Evet.
17-18 tane de dışarıdan, il dışından katılan şairin listesini görüyorum burada. Evet, bu organizasyonu biraz konuşalım. Evet, nasıl bir organizasyondu? Bugün de bitiyor. Evet.
<clears throat> Sağ olsun üstadlarımız kırmadılar, davetime icabet ettiler. Bu ayrı bir keyif zaten benim için.
Evet.
Kayseri zannedersem bu üstadları ilk defa bir arada görme şansına sahip oldu.
Yani, evet. Bahaettin KARAKOÇ hemen ifade edeyim. Ondan sonra buradan okuyayım. Abdullah Satoğlu, Cemal Safi, isim Nurullah Genç, Asım Kısmet, Esat Anık, Engin Çır, Ferhat Sarımsak, değil mi?
Nurullah Genç.
Kadir Güven, Leyla Gül VAROĞLU, Tuncer Gülensoy, daha birçok isim var burada. Evet.
Evet.
Kolay değil böyle bir organizasyon.
Biraz zor oldu ama hocam bu programın güzel geçmesi tatlı bir yorgunluğa dönüştürdü işi. Gerçekten
Evet.
keyif alarak yaptım.
Evet. Evet, bu arada üstadımızın telefonu da çalıyor. Onu da kapatalım lütfen. <laughs> Evet, bugün bir piknik vardı program içerisinde.
Evet, sabah kahvaltısıyla başladık. Ehli Dil Çay Evi'nde sabah kahvaltısı yaptık toplu olarak.
Evet. Evet.
Sonrasında Kayseri'yi tamamıyla görebilme olasılığı Kıran ardında vardı.
Kıran ardında.
Misafirlerimizi oraya götürdük.
Akşam saat 5'e kadar oradaydık. Ayağımızın tozuyla stüdyoya gelmiş bulunuyoruz.
Evet, evet. Peki. Şimdi dün gördüğüm kadarıyla salon da doluydu. Birçok insan ayakta izledi programı ve ya çok da uzun bir program olmasına rağmen ki 4 saati buldu.
Evet, evet.
Yani insanlar hala salondaydı ve hala kültür ve sanat aşkıyla oradalardı. Şiir vardı, müzik vardı. Değil mi? Birçok ayrıntı düşünülmüştü.
Bu programda farklı düşüncelerle yaklaştım hocam. Büyük üstadları, bestekarları, söz yazarlarını bir araya getirelim istedik.
Getirelim dedik.
Umarım memnun olmuşlardır. Biz elimizden gelen misafirperverliği yapmaya çalıştık.
Şimdi ben bazı sorular var, onu sana sormayacağım, üstadıma soracağım. Çünkü onun büyüğümüz olarak onun söylemesi daha uygun düşer. Şimdi üstadım, dünkü programda dediniz ki bu organizasyonları yapan böyle kara kuru bir kız var dediniz. Ona destek olun diye bir çağrıda bulundunuz. Neydi, bunu anlatır mısınız bize?
Türkiye'de bu şiir şölenlerini ihdas edenlerin ilkiyim. 16 yıl dolunay şiir şölenlerini icra ettim.
Evet.
Amacım neydi? Şiiri ayağa kaldırmak, yetenekleri ortaya çıkarmak.
Ne güzel, ne güzel.
Kültür devamlılığını hızlandırmak. Allah'a hamdolsun başardım. Bizim bıraktığımız yerden başkaları şimdi devam ediyor.
Evet, evet.
Kayseri'de de birçok şiir toplantılarına katıldım. Hatta ihdas edilenler arasında bulundum.
Evet. Evet.
Erciyes şiir günlerinde
Evet.
belediye vardı. Belediyenin dışında sponsorlar vardı.
Evet.
Götürülüyordu. Fakat 2 senedir geliyorum. Giden yıl geldim. Bizzat gözlemledim. Bu sene geldim. Baktım daha kötüye doğru gitmiş. Belediyenin düzenlediği şiir şöleni bu sene yapılmamış, yapılacağı da benzemiyor. Sorduğum zaman bir sürü mazeretler, şikayetler oluyor. Onun için dedim ki, yani bir böyle kara kuru kız derken, yani kurulu bir defa arılığını, duruluğunu gösterir.
Evet. Çok iyi, çok güzel. O sözü biz çok beğendik, çok beğendik.
Kara dediğimde ben de şirinliğinden bahsettim.
Kesinlikle aynı fikirdeyiz, evet.
Çünkü sordum, belediyeden kimse yok. Sadece bir kültür müdürü var. Şey vermiş, binayı vermiş. Orada icra ediliyor. Güzel. Bu da bir danışmada bir yardım. Ama bunun dışında en büyük fedakarlığı da gelenler yapmıştır.
Evet.
Gelenler ya. Burada bütçesini şiir etkinliklerin 100 milyara kabul edip de sonra bunu kırpa kırpa daha aşağılara düşüren ve sıradan bir arabeskçiye milyarlar veren <laughs> ama bu şiir şölende yol bile veremeyen bir durum var.
Çok doğru. Çok doğru.
Bunu bir kız nasıl yapabilir? Yani bu her şeyden evvel bir ekip işidir. Ekip de bir şey yapamaz çünkü bu bir para işidir.
Doğru. Doğru. Doğru.
Para da bir işe yaramaz çünkü özünü, ötesini düşünmemiş. Buna bir program hazırlamamıştı. Yani bir sürü kültürel etkinlikler dışlanmış bir durumda. Yani zoraki. Gelenler hadi katılmıyor deyip çekip gitti. Davet edenin söyleyecek bir sözü yok.
Evet. Ama gerçekten Emel başardı ama yani çok önemli isimleri bir araya getirdi, değil mi?
Başardı, başardı.
Evet.
Herkes kendine düşeni o an şey yaptı.
Evet. Evet.
Hani şikayet ettim ben. Kendilerini Kayserilileri, Kayserilere şikayet ettim.
<laughs> Çok güzel.
Bu el birliğiyle yapılacak bir iştir.
Doğru, doğru. <laughs>
Destek olmakla olacak bir iştir.
Evet, evet, evet.
Bu iş yani sıradan bir hobi değil, kendini gösterecek bir alan değil. Her şeyden evvel adı üzerinde Türk şiirinin icrası. Türk şiiri dediğimiz kültürün bütününü kapsar. Bu işte buna herkes omuz vermesi gerekir. Ben buna inanıyorum.
Peki üstadım, size tekrar döneceğim. Ben Leyla Hanımefendi'ye dönmek istiyorum. Efendim sizin ikinci gelişinizdi değil mi bu Kayseri'ye?
İkinci gelişim, evet.
Evet, geçen sene gelmiştiniz.
Geçen sene de gelmiştim.
Peki ortamımızı nasıl buluyorsunuz? Kayseri'yi nasıl buluyorsunuz?
Kayseri gerçekten de kültürel anlamda çok gelişmiş, çok güzel bir şehir. Ortam da çok güzeldi. Emel Hanım gerçekten çok güzel bir organizasyon yapmıştı. Gelen misafirleri ağırlaması açısından, seçici olması açısından, programın ilerleyişi, her şey çok güzeldi. Size, Emel Hanım'a, tüm Kayseri'ye teşekkür ediyorum. Bilhassa Emel Hanım'a çok teşekkür ediyorum. Sanata verdiği emekten dolayı gerçekten büyük emek verdi. Tek başına yardımcı olan birkaç arkadaşı oldu kendisine sanırım ki ama daha çok desteği hak ettiğine inanıyorum. Belediyenin veyahut da işte valiliğin bir şekilde destek olması gerekiyor diye düşünüyorum. Daha çok şeyler başaracak. Çok genç kızımız. Ben inanıyorum ki çok şeyler başaracak Kayseri adına. Kayserilerin bence Emel kızımıza teşekkür etmesi gerekiyor.
Evet, biz teşekkür ediyoruz ve sponsorlara da teşekkür ediyoruz. Gerçekten onu yalnız bırakmamışlar.
Ama biz istiyoruz ki bu sponsorlar daha geniş olsun, elimizi kolumuzu uzatsın ve bu tür faaliyetleri çok daha rahat yapalım. Peki Leyla Hanım, dün kalabalığı nasıl buldunuz? Sanat ortamını nasıl buldunuz? 2 senedir Kayseri'ye geliyorsunuz. Yani tanıştığınız, görüştüğünüz insanlarla, yani Kayseri'nin kültür ve sanat ortamını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Kayseri'nin kültür ve sanat ortamını gerçekten beğeniyorum. Ben İstanbul'da yaşıyorum. Bakırköy gibi bir yerde yaşıyorum. Benim olduğum ilçede böyle bir faaliyet yapılmıyor. Belki İstanbul çok büyük bir şehir olduğu için yapılan yerler de vardır. Belki bizim haberimiz olmuyor böyle etkinliklerden. Ama gerçekten Kayseri bu konuda çok başarılı. Aynı zamanda ben Trabzon doğumluyum. Trabzon'da biliyorum. Arkadaşlardan da onu konuştuk. Trabzonlu sanatçı arkadaşımız da vardı bu etkinlikte. Dedim neden Trabzon'da böyle bir şey yapılmıyor? Orada da yapılsın. Halbuki Trabzon eğitim ve kültür düzeyi de yüksek olan bir şehir.
Hı hı.
Demek ki bizim de eksiğimiz var. Bize de Trabzon'a da Emel kızımız gibi gençlerimiz lazım. Destek, bizim de onlara destek olmamız lazım. Yani Kayseri bu açıdan çok gelişmiş. Dünkü ortam seyirciler gayet kaliteli ve düzgün bir seyirci ortamı vardı.
Hı hı.
Çok güzel dinlediler. Katılım güzeldi. Ne diyebilirim? Her şey için teşekkür ediyorum.
Evet, müzik vardı, şiir vardı, bestekarlar vardı, söz yazarları vardı.
Şiir vardı, bestekarlar vardı. Her şey çok güzeldi.
<laughs> Peki efendim. Şimdi efendim şöyle bir konu geliyor aklıma. Şimdi 1983 yılında üstadım, 1983 yılında siz Kayseri Sanatçılar Derneği KAST tarafından yılın şairi seçildiniz.
Evet.
Doğru mudur efendim?
Doğrudur.
Ama bu çok önemli bir tarih. Yani siz ondan önce böyle bir ödül almadınız. Yani ödüller aldınız ama
Sen benim ödülümü sayarsan burada ta Avrupa'ya ulaşır. Ama gereği yok onların.
onlara,
Benim en büyük ödülümü Cenab-ı Allah beni Türkiye'de Müslüman olarak, kendinin kulu olarak, Peygamberin ümmeti olarak yaratmış ki.
evet.
Bu ödül dünyanın hiçbir yerinde kimseye nasip olunmaz. İdrak sahibi değilse, iman sahibi değilse, galibeleze, bezmi eleste galibene dememişse hiçbir şey değil.
Şuraya geleceğim, sözü şuraya taşıyacaktım. Şimdi 62'de hikayeden ödül aldınız. Hikaye İsa ve İshak'tan ödül aldınız.
Evet, İshak'la altın
Ama şair olarak ilk ödülünüzü 83'te Kayseri'den aldınız.
Kayseri'den, evet.
Kas'tan aldınız ilk ödülünüzü.
Cemil Meriç aynı orada ödül alanlardı.
Evet, Cemil Meriç'ti.
Ondan sonra <laughs> Mehmet Çın aldı.
Evet, evet.
Ondan sonra Sevinç Okum hikaye dalında. Vardı epey şimdi hepsini sayamam ki.
Epey vardı. Ondan sonra da geldi tabii. Onları zaten sayacak durumumuz yok. Çünkü Avrupa'ya kadar zaten <laughs> gidecek bir durum var. <laughs> Programımızın süresi yetişmez. Şimdi Leyla Hanım da ödüllü bir şair. Öyle değil mi efendim? Siz de ödül aldınız.
İstanbul konulu bir şiir yarışmasında mansiyon almıştım. Gerçi orada birinci, ikinci, üçüncü seçilmemişti. Sadece mansiyonlar verilmişti.
Seçilmemişti. Evet. Şimdi şunu merak ediyorum. Yani üstadım sizden özellikle yani bu konuda bir tecrübe abidesisiniz. Yani bize yol gösterirsiniz mutlaka. Bu tür ödüller mesela sizin hayatınızda da bir yol gösterici, ya basamak taşlarını oluşturuyordur. Yani gerekli midir? Bunlar yapılmalı mıdır? Mesela bir şiir dinletisinin içerisinde ya da böyle bir organizasyon içerisinde bir hikaye yarışması, bir şiir yarışması, yani en iyi roman ödülü, bunlar gerekli şeyler midir sanatçılar açısından?
Gerekli de yapılmayan şu.
Evet. Evet.
Yani sağlıklı görünmeyen şu. Aşiret usulü bir yarışma. Seninki benimki.
Benimki doğru.
Şölenlerde de seninki benimki. Kim bu seninki benimki?
Doğru. Evet.
Yani bir tek bir şey vardır, bütün vardır. Türk sanatı ve kültürü. Onun için her kim el ele tutuşmuşsa, omuz omuza vermişse hepsinin çabası kutsaldır, dayanışması takdiri değil.
Evet, evet.
Bunu yapmıyorlar.
Evet.
Hayatımda ben çok büyük ödüller aldım.
Evet.
Yurt içinde, yurt dışında. Hiçbir zaman ödülü omuzuma koymadım. Niye? Elimden de taşımadım. Daima birine verdim. Ödüle kendini ışınlayan onun altında kalır, ezilir.
Evet, bu önemli bir söz.
O ezilir. Ne zaman ödülü ayağının altına alırsa yemin ederim ki ödül onu yükseltir.
Evet.
Yani şu ayağında şu kitabı alırsan ölçüldüğün zaman en azından 3-4 santim yukarı çıktığını görürsün. Ödülün manevi ölçüsü de öyledir.
Evet, evet, evet.
Ve Cenab-ı Allah sürekli veriyor. İşte o gün yani bir günde iki ödül verildi. Önemli ödül. Bursa'da, Bursa Edebiyatçıları ve Büyük Şehir Belediye Başkanı'ndan Lami Çelebi Şiir Ödülü. Bir tek bana verilmiştir. Aynı gün İlasan vermiş. Ne ödül olduğunu da ben bilmiyorum. Gidemedim. Gitmedim de.
Evet.
Ha, ben ödülüyle plakatı karıştırıyorlar ama ona da şeref ödülü diyor. Yani onu da vermişler. Aynı hafta İstanbul Küçükçekmece Belediyesi ile üniversitenin ortak düzenledikleri etkinlikte bana büyük şeref ödülü verdiler.
Evet.
Onlar imrenenler, tebrik edenler çok. Ben umurumda bile değil. Çünkü ben insan olarak ölçümü biliyorum. Ben bunlara şımaracak, <laughs> bunlara sevinip orada takılıp kalacak adam değilim.
Evet.
Koşuya çıkmış bir insan iki göğüslemeden eğer bir yerde takılıp kalmışsa başaramaz, orada takılır kalır.
Evet. Peki efendim şimdi Leyla Hanımefendi'den bir şiir dinlesek kendi sesinden.
Öyle büyük bir üstadımızın yanında şiir okumak büyük bir onur ama şiir demeyelim, şiir dinlemesi gibi diyelim.
Peki.
Hocam müsaade ederseniz
Buyurun buyurun.
gözlüğümü de takayım.
Bu bir üründür. Ürününü bir yere getirmişsin hediye için. Bunun şeyine bakılmaz, çapına bakılmaz.
Evet, evet.
Peki hocam.
Sen gönlüne veriyorsun. Karşıda da gönlüyle alması lazım. Ben gönlümle bekliyorum.
Sahipsiz düşler. Aşkla sesleniyorum bir yetimin serinden, kimsesiz, sahipsizim, yaralıyım derinden. İçimdeki öksüzle yaren eylesem sizi, kalemden akan sızı nasıl yansıtır bizi? Yalnızlık sarayında <clears throat> saçına şebnem düşmüş, masalsız büyütülmüş, hayallerine küsmüş. Hasreti bir babanın şefkatli dizlerine, siyah bulutlar yağar hüzünlü gözlerine. Hıçkırık makamında aynadaki hayali, şafağına bu şehrin asılacak vebali. Akrebin kuyruğunda can verirken yelkovan, düşlerimde ağlayan çocuk yüzlerinde kan. Ebabil çığlığında yankısını yitirmiş, hüzünü libas bilip gölgesine giydirmiş. Yoldaş arar kendine mülteci hayatları, gözlerin karasında saklanır feryatları. Yemi faslı akarken hüzün köprüsü Mostar, Filistin'de yetimin hiç dinmeyen yası var. Srebrenica, Bağdat, utanç olsa dünyaya, Gazze'deki çocuklar hür dalardı rüyaya. Kudüs, Kudüs sende soyunup yılan zehrini kusar, arş-ı âlâ titrerken insanlık nasıl susar? Karabağ, Hoceli'de vurulup düşmüş Berat, matem yağar dağlara, kanarken Dicle, Fırat. Tadılmamış sevinçler ruhlara boşlanır, düğümlenir boğazda, mayınla parçalanır. Kenan'da ağlar Yakup, Züleyha çöle küser, Firavun zindanına Yusuf vebali düşer. Mevsimleri solduran hicran yarası kanar, toprakta tohum çürür, denizin tuzu yanar. Öfke dövülür örse bu ne hain ihanet, matemlere sarılan yetim bize emanet. Bayram sabahlarında yüreği ölü evi, bilinmezde saklanır isyanları münzevi.
Gül yağmuru beklerken her gece uykusunda, sureti tavaf eder mezarlık kuytusunda. Hüzün gergeflerinde takvimler acı sağar, soğuk mezar taşlarında sıcak gözyaşları var. Yine ufukta gece korkular salkım saçak, köprü altı koynunda kaç yetim can yatacak. Eşkali müteammil gece uykulardayım, merhamet denizinde kaçak duygulardayım. Kızıl gün batımında vurgun yemiş suretim, Rabbe isyan değildir, Rabbe isyan değildir, tövbe haşa niyetim. Ezeli ikrar ile inliyorken her gece, sahipsiz düşlerine sahip çıkın sadece. Dalda yedi verini soldurup gereğinde, Rahman kulunu sınar yetimin yüreğinde. Kırık bir mısra gibi sızlarken öksüz sedam, gönül yaralarının dermanı olsun hüdam. Leyli yalnızlıklara hükümleri o biçti, Resulullah yanında Leyla kulu bir hiçti. Yetimlerin sultanı Habibin, gönül nurum, sitemim insanlığa, bağışlansın kusurum. Teşekkür ederim.
Efendim çok çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Gerçekten güzel bir şiir. Tabii bu arada şunu da özellikle konuşmak istiyorum. Yani şairlerimizde, özellikle Cumhuriyet dönemi şairlerinde, sizden sonraki kuşaklarda üstadım, gördüğünüz gibi Leyla Hanım örneğinde olduğu gibi, Emel'in dün akşam okuduğu şiirde olduğu gibi coğrafya artık Türkiye değil. Sadece Türkiye değil. Yani büyük bir coğrafya var elimizin altında. İşte bir bakıyorsunuz Bakü'den, bir bakıyorsunuz Tebriz'den, bir bakıyorsunuz Filistin'den. Yani Türk ve İslam coğrafyasına, Türk ve İslam coğrafyasına doğru büyük bir kayış meydana geldi.
Türk İslam.
Tabii bunlar sizlerin sayesinde oldu. Sizlerin şiirleri sayesinde oldu. O ufku sizler açtınız. Yani bugün bir Elbistan'dan, bir Ekinözü'nden böyle çok daha yükseklere çıkıp büyük bir coğrafyaya bakmak. Biz buyuz. Biz sadece Anadolu'ya sıkıştırılabilecek bir topluluk değiliz mesajını sizler verdiniz, öyle değil mi üstadım?
Herkes nasibince bir şeyler vermeye çalışır.
Evet, evet.
Ben çocukluğumdan beri büyük düşündüm. Büyük düşündüm. Sıradanlığa, aynı şablonu kullanmaya, ucuz aferinlere hiçbir zaman tenezzül etmedim.
Evet.
Her şey bir taklitle başlar. Sanatla baştan sona bir taklittir.
Evet.
Ama taklit birinin malını al, benim diye imzalayıp piyasaya sür demek değildir.
Evet.
Taklit, biçimi, formu, formatını hepsini şey yapar, içine alır.
Ama o taklit orada kalmamalı. O bilinçaltına yerleştikten sonra orada ışıklandırmak gerek. Onu yakmak gerek, tutuşturmak gerek, meşale haline getirmek gerek.
Evet.
Hiçbir sanat yani kurala bağlanırken kendiliğinden olmuyor. İlahi kitaplardan da ödül alınmıyor. İnsanındır. Kendi kültür birikimi, görüş açısı genişleyince bir şeyler üretiyor ve ona sarılıyor. Ben daima kullanılmıştan, çok kullanılmıştan kaçmaya çalıştım. Dolunay dergisini çıkarttım 3,5 yıl. Gençleri, burada yetenekli gördüğüm gençleri
Evet.
şey yaptım, yakaladım. Ellerinden tuttum. İyi şair oldular, hikayeci oldular. Bugün Türkiye'de şu an başta güreşenler onlardır.
Evet.
Başka dergilerden yetişmedi.
Anladım.
Şu an bile bana hala dosyalar gelir. Ya artık benim gözlerim zayıfladı, şu oluyor ama zekam oldukça yüksek düzeyde.
Peki üstadım, şimdi bir reklam arası yapalım. Reklam arasına gidelim. Reklamlardan sonra yine sohbetimize devam edelim efendim.
Olur.
Evet sevgili izleyiciler, şimdi küçük bir reklam arasındayız. Reklam arasından sonra devam